Buradan yine tekrar herkese selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Arkadaşlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğup büyüdüğü evin hemen önündeyiz. Şu anda yatsı namazını bekliyoruz. Cemaatle kılınacak inşallah. Yine duadayız efendim sizler için. Rabbim ne muradınız varsa inşallah gerçek eylesin. Tüm hastalıklarınıza şifa versin. Cenab-ı Allah ne muradınız varsa hasıl eylesin. Hasta kullar şifa bulsun, dertli kullar deva görsün. Çocuğu olmayanlara hayırlı evlatlar nasip eylesin. Borcu olanlara Ya Rab ummadıkları yerlerden hayırlı rızık inşallah kolay ödeme nasip eylesin. Mekanı olmayan, evi olmayanlara hayırlı evler, mekanlar nasip olsun. Ee, ve tüm benden dua isteyen kardeşlerimin duasına Rabbim şu mübarek yerlerin yüzü suyu hürmetine inşallah kabul eylesin.